Seyfi ile Ferit'i sorgulamak üzere götürecekler. İşte o andan itibaren bizim yapabileceğimiz hiçbir şey kalmayacak.
Hop! Ne haber buddy?
Ne oluyor lan?
Bir şey oldu yok. Niye halleniyorsun hemen? Ya ufacık bir problem var da az bir şey konuşabilir miyiz Orhan?
Konuşacak bir şeyim yok benim.
Orhan, bak yaşananlar oldu bitti. Tamam. Biz kavga etmek amacında değiliz oğlum. Biz konuşmak istiyoruz ya.
O zaman gelin bizim bölüğün orada konuşalım.
Orhan anlamıyorsun galiba. Oğlum ben iyi polisim. Arkadaşım da kötü polis ona göre.
Ne saçmalıyorsunuz be?
Mukadderat. Benden günah gitti. Jumbo, sen haklıymışsın kardeşim, buyur.
Ben her zaman haklıyım da dinleyen kim anasını satayım ya.
Ulan bıraksana lan kolumu.
Ya sana insan gibi davranıyoruz, anlamıyorsun. Sonra kolunu kıvırınca da böyle karı gibi kıvırıyorsun. Yürü lan!
Nereye gidiyoruz oğlum?
Orhan, konuşmak istiyoruz Orhan. Yürü.
Seyfi aklına bir şey geliyor mu? Ben bir şey düşünemiyorum.
Ne bileyim abi. Şu kavga ettiğimiz çocuk olabilir mi?
Hiç içeri girmediler ki, nasıl yapacak?
Doğru.
Hay Allah'ım ya. Şu silahlık nöbetçisiyle sayım yaptın değil mi sen? Onun keleğine gelmeyelim oğlum.
Yaptım abi, yaptım. Hem niye böyle bir şey yapsın ki? Yani eğer silah bulunmazsa o da zan altında kalacak.
Doğru. Ne oluyor ya? Aa. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ya bunu asıl bizim size sormamız gerekiyor. Ya ne yaptınız ettiniz, yine başınızı belaya soktunuz. Bravo.
Fato, tamam. Biz çok mu istiyoruz burada olmayı?
Ya neyse, fazla vaktimiz yok. Nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz. İyisin değil mi sen? İyi. İyiyiz yani.
Yalan söylemeyi hiç beceremiyorsunuz. İkiniz de.
Sorma hayatım ya.
Ya bana bakın, bizim yardım edebileceğimiz bir şey var mı?
Var. İçinizi rahat tutun. Yani sonuçta eninde sonunda çıkacağız buradan. Yani olur da eğer çıkamazsak... Yani mukadderat her şey olacağına varır yani üzülmeyin.
Orhan Gazi. Estağfurullah. Kapuskayı çok mu kaçırdık? Gaz yaptı be. He Orhan? <laughs> Şimdi hepimiz askeriz Orhan, biliyorsun. Arada sırada sinirler geriliyor, birbirimize kızıyoruz, kavga dövüş. Bunlar hep askerliğin içinde olan şeyler.
Ama kin tutmak başka şey tabii. Anam acıtıyormuş.
Ya dediğinizden hiçbir şey anlamıyorum ben.
Şimdi şununla senin kafana bir vurayım da ne demek istediğimi anla.
Ya bir dur be! 2 dakika dur ya! Ya kardeşim niye anlamıyorsun? Önce ben Orhan'ımla konuşmak istiyorum ya. Sonra sen ne yaparsan yap. Sadist.
Tamam be. Ne bağırıyorsun lan?
Bak güzel kardeşim. <clears throat> İsim neydi canım? Orhan. Orhan? Orhan Gazi. Gazi. Benzetmek gibi olmasın ama ne de güzel ismin var Orhan. Hatırlıyor musun sen arkadaşlarınla birlikte bizim silahlığın önüne gelip bir güzel dayak yemiştin. Hatırlıyorsun değil mi? İşte tam o sırada kadere bak. Bizim silahlığın içinden bir tüfek kayboluyor Orhan. Tesadüfe bak ki kimin tüfeği? Bizim Ferit'in tüfeği kayboluyor.
Of be. Ulan kanırtırlar adam o silah bulana kadar.
İşte biz de seni bir kanırtalım. Belki tüfeğin yerini biliyorsundur diye düşündük. Gazi.
Kardeşler bakın. Kavga dövüş başka, pislik yapmak başka şey. Ben kimsenin başını böyle belaya sokacak adam değilim ya.
Orhan, son kararım mı?
Ya neyin son kararı mı?
Bak güzel kardeşim. Eğer son kararınsa Jumbo kutunu açacak ona göre. Orhan, benden duymuş gibi olma ama bu herifin 2 tane sabıkası var. 2 kişiyi bıçakladı daha önce. Bu Ankara'daki Kuğulu Park var ya, biliyor musun? İçindeki kuğuları da biliyorsun. Onlardan bir tanesi eksik. Neden biliyor musun? Bu hayvan kesip yediği için. Artık gerisini sen düşün.
Gerçi adamın kulağını ısırıp yutmuştum. Tükürdüm diye yalan söyledim. <laughs> Ana, ne taban adammış la bu, bayıldı ya. Tam eğlenmeye başlamıştım ha.
Bunun bu işle alakası yok abicim. Bu kadar korkan bir adam böyle bir işe kalkışamaz.
Boşuna vaktimizi aldı bebe. Gidelim.
Gel.
Bir sonuca ulaşabildiniz mi Levent?
Henüz bir şey yok komutanım.
Öyle mi? Hay Allah. Daha önce de böyle şeyler yaşadım ama hemen bulunurdu.
Bu sefer de bulacağız komutanım ama biraz zamana ihtiyacımız var.
Ne demek istiyorsun Levent?
Komutanım, durumu rapor etmeden önce biraz daha beklesek olmaz mı? Biliyorum bu teklife açık bir durum değil ama ben askerimi iyi tanırım. Seyfi ve Ferit yapmadılar. Boşuna yanacaklar.
Hislerini anlıyorum Levent. Kimsenin suçsuz yere ceza almasını istemem. Ama biri tüfeğin sahibi, öteki sorumlu çavuş. İşlerini doğru dürüst yapsalardı böyle olmazdı.
Komutanım hiç olmazsa bir gün daha uzatamaz mıyız?
Hayır Levent. Böyle bir durumda alayın tümü zan altına girer. İşte o zaman bir sürü suçsuzun başı yanar.
Emredersiniz komutanım.
Ne oldu komutanım? Sonuç ne?
Üzgünüz Kerim. Suçlu bulundun.
Ne? Aa, ama ben suçsuzum.
20 yıl ağır hapse mahkum oldun Kerim.
Ağır hapis mi? Taş mı kırdıracaklar? Ama ben çok çelimsizim. Kıramam ki o taşları.
Öyle olsa iyi Kerim.
Daha da kötü.
20 yıl boyunca benim postam olacaksın. Her günü beraber geçireceğiz Kerim.
Allah Allah!
Mahmut!
Ula Mahmut.
Ne oldu abi?
Kandemir abinin telefonu lazım bana.
Niye ki?
Ula bizim çocukların durumunu biliyorsun. Kandemir abi general tanıdığım var demişti. Bir telefonu açayım, belki yardımı dokunur.
Yok abi, nereden tanıdığı olsun adamın? Sallamıştır.
Ya uşağım, durum ciddi diyorum. Ferit'le Seyfi'nin başı yanacak. En azından bir telefon açayım ya.
Yok abi, bende zaten yok telefonu adamın.
Bana bak, olup da vermeyenin.
Ya vallahi yok ya.
Hay senin gibi be.
Oo, büyümüş ha kerata. Ya şu fırlamaya bak be, bu kadar bebeği de ha. Bak pıtır pıtır yaprak bile vermeye başlamış ha. Pıtırcan. <laughs>
Ne zaman çiçek açar?
Daha şimdi açmaz. İnşallah gelecek baharı.
Hani sen demiştin ya Ferit'le güllerini koklarsınız diye.
Hı.
Sanırım o hiç olmayacak.
Kalk Melekcan kalk. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Benim bildiğim Levent Üsteğmen ne Ferit'i ne de Seyfi'yi o halde bırakmaz. Vallahi diyorum ya. Sen üzme tatlıcan ha.
Bir gelişme var mı Levent?
Yok komutanım. Her yeri didik didik arattım. Ya sanki yer yarıldı, yerin dibine girdi tüfek.
Kim aldıysa toprağa gömmüştür. Şimdi alayı aramak haftalar sürer.
Ve bizim o kadar vaktimiz yok. Sadece Seyfi ile Ferit'in de değil. Üstelik Kerim'le Ahmet'in de başı yanacak. Ah ben nasıl bölümün başında olmam ki ya. Hiç olmazsa bir halt edeceklerse bana ederlerdi.
Aa, böyle üzülerek bir şey yapamazsın ki Levent.
Yapmayın komutanım. Çocukları nasıl hırpalamışlar gördüm.
Daha fazla hırpalanmalarını istemiyorsan sakin ol ve düşün Levent. Sence bu silahı çalan niye yapmıştır bu işi?
Ya pislik olsun diye ya da satmak için. Gerçi pislik olsun diye yapmış olsa çoktan korkup bulabileceğimiz bir yere atardı.
Peki bir askerin o tüfeği alaydan tek başına çıkarmasının bir yolu var mı?
Ancak tellerden firar ederse olabilir. O zaman da kim olduğu ortaya çıkar. Gidip belası... <clears throat> Affedersiniz komutanım.
O zaman dışarıdan birinin yardımına ihtiyacı olacak.
Hadi beyler çabuk olun.